Neler var?
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz kültürde en önemli alan sinema. Sinema olmadan kültürel aktarımı gerçekleştirmek mümkün değil. Dolayısıyla biz de Kültür Turizm Bakanlığı olarak sinemaya bütün sanatsal etkinliklerinin yanı sıra en çok altını çizdiğimiz, kıymet verdiğimiz alan. Sinema, özellikle dizilerimiz ve sinemamız son 20 yılda inanılmaz mesafeler kat etti. Özellikle dizilerimiz dünyanın 152 ülkesinde <clears throat> izlenir duruma geldi. Bu çerçevede bakıldığında bütün dünyada bizim sinemamızdaki hikayelerimize ve teknolojik altyapımıza ve oyuncularımıza, yapımcılarımıza karşı bir teveccüh var. Bu teveccühün en fazla kendini hissettirdiği alan elbette Türk Cumhuriyetleri. Çünkü orada kültürel bağlarımız var, duygusal bağlarımız var, dil bağlarımız var, inanç bağlarımız var. Aynı coğrafyadayız. Dolayısıyla <clears throat> bu süreç içerisinde hem özel sektörümüzün hem TRT'mizin bölgeyle kurduğu irtibatlardan ortak yapım duygusunu ve düşüncesinin üst plana çıktığını da görüyoruz. Aşağıdan yukarı gelen bu talebi karşılamak üzere önce film haftası şeklinde yapmayı düşündüğümüz bu etkinlik süreç içerisinde böylesine bir zirveye de evrilme ihtiyacı hissetti. Bugün burada bütün günümüzü Türk Cumhuriyetlerinden, Kazakistan'dan, Azerbaycan'dan, Kırgızistan'dan ve Özbekistan'dan gelen yapımcılar, yönetmenler, senaryocular ve Türkiye'den katılan yapımcılarla birlikte bir masa etrafında toplandık. Ve böylelikle sektör hem kendisini ve kabiliyetlerini burada görüşmüş ve tanışmış olacak ve hem de geleceğe ilişkin aslında burada bir düşünsel zemin oluşturmaya çalışacağız. Çünkü bütün bu etkinlikler sonunda <clears throat> bir işbirliğine ve ilişkiye dönmezse o zaman yaptığımız işin de karşılığı anlamsız kalırdı. Dolayısıyla bugünü böyle geçireceğiz. Biliyorsunuz pazartesinden Cuma'ya film festivali gerçekleştirmiştik. Bugün çalıştayımız var. Yarın da kapanışımız var. Elbette bütün bu paket Beyoğlu Kültür Yolu'nun altında önemli parça olarak duruyor. Biliyorsunuz Beyoğlu Kültür Yolu aslında iki şeyi hedefliyor. Birincisi <clears throat> bu bölgeye Kültür Turizm Bakanlığı'nın yaptığı yatırımları dikkat çekmek, ön plana çıkarmak ve bunun içerisindeki yaşamı destekleyecek sanatsal faaliyetlerin altını çizmekti. Yaptığımız etkinliklerin içerisinde uluslararası mahiyette olanı da Korkut Ata Film Festivali oldu. Çünkü Korkut Ata Film Festivali bir yandan hem kendi kültürümüze hitap ediyor hem de uluslararası mahiyet arz ediyor. Dolayısıyla böyle bakıldığında Beyoğlu Kültür Yolu'nun önemli parçalarından biri de bu oldu. <clears throat> Ama Sonuçta sinemanın çıktığı, büyüdüğü, geliştiği yer Yeşilçam ve bizim burada bir sinema müzemiz var. Orası da merkez üssünü oluşturuyor. AKM'deki etkinlikler, Taksim Camii'nin altındaki etkinlikler, Emek Sineması'ndaki etkinlikler, Galata Kulesi'ndeki etkinlikler ve Galata Port'taki etkinliklerin yanı sıra sinema müzemizin ve sinema sektörünün içinden çıkarttığı etkinlik de bu oldu diyebiliriz.
Efendim, Beyoğlu Kültür Yolu Festivali çok güzelliklerle ilerliyor. Bunun altında bir de böyle uluslararası bir festival var. Şüphesiz siz de ifade ettiniz. Türk dünyası önemli bizim için. Siyasi, ticari ve kültürel anlamda. Türk dünyasını böyle sinema gibi bir alanda birleştirmek çok güzel oldu. Türkiye'de başladı. Bu nasıl devam edecek bundan sonra?
Bundan sonra şöyle devam edecek. Aslında başlamak sürdürülebilmenin en önemli göstergesi. Çünkü burada gerek görselimiz, gerek mottomuz, gerek buradaki inisiyatifi buraya toplanmış olması bir taleple oluştu ve şu anda <clears throat> ilk etapta Bursa'da Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan <laughs> edildi. <clears throat> Azerbaycan bugünden hemen böyle bir etkinliği gelecek yıl Azerbaycan'da gerçekleştirmeyi istiyor. Ve bütün Türk Cumhuriyetlerinde bu organizasyon yapılsın duygusu hakim. Dolayısıyla bu zeminden sonra bunun bu şekilde devam edeceğine olan inancımız tam. Geçen sinemacı arkadaşlarımızla konuşuyordum. Biliyorsunuz Türkiye'deki sinema sektörü gerçekten iftihar ettiğimiz bir noktaya geldi. Yapılan yapımlarla, özel sektörümüzle birlikte. Tabii bu arada hemen sözün başında söyleyeyim. Aramızda Türkiye'den 30 tane yapımcı, 10 tane yönetmen, 10 tane de animasyon sektöründen tam 50 tane sektör temsilcisi var. Bu 50 sektör temsilcisiyle bu toplantıyı yapıyoruz. Öncelikle bu yapımcı kardeşlerime Türk dünyasının misafirlerine gösterdikleri bu ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizleri alkışlıyorum. Onlara da ayrıca hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Şimdi Türk sinemasının Türkiye'de gösterdiği performans sonuç itibariyle 152 ülkede <clears throat> dizilerimiz metraj olarak, saat olarak en çok izlenen ülke durumuna geldik. Bu başarı bizleri gururlandırıyor. Elbette burada yapımcılarımızın, yönetmenlerimizin, oyuncularımızın çok büyük bir çabası ve büyük bir kabiliyeti var.
Geçen kendi aramızda büyüklerimizle konuşurken Türk sinemasının başarısının sebebi nedir diye sorduğumda iki şeye dikkat çektiler. Bunlardan birincisi bizim hikayelerimiz. Hikayelerimizin organikliği, samimiliği. Sonuçta Türk dünyasının, Türk coğrafyasının yeryüzünde diğer kültürlerle mukayese edildiğinde elbette bir farklılığı var. Ben şahsen hep bunu düşünürüm. Acaba bizim coğrafyamızın, Türk coğrafyasının duygusu ve düşüncesini diğerlerden ayıran nedir diye iki şey tespit ettim. Bunlardan birincisi tevazuumuzdur. İkincisi de paylaşıma olan açıklığımızdır. Burada Korkut Ata filminin içerisinde Korkut Ata'nın şahsiyetinde vermeye çalıştığımız duygu ve orada ona bu filmin içerisinde karakterize ettiğimiz şahsiyetler işte belki de Türk dünyasının mayasını çalan ve Türk dünyasına duygusunu veren önemli şahsiyetlerdir. Bunu şunun için vurgulama ihtiyacı hissettim. Yine yapımcılardan ve bu filmleri bütün dünyaya pazarlayanlardan öğrendiğimiz odur ki hikayelerimizin özü ve özetinde işte bizi farklı kılan kültürümüzün bu önemli hususiyetleri ön plana çıkmaktadır. Buradan da sözü aslında şuraya getirmek istiyorum. Türk dünyasının, Türk coğrafyasının kendine ait hasletleriyle, yani bu paylaşmacı ruhuyla, bu tevazusuyla dünyaya söyleyecek çok mesajı var. Belki de bütün dünyada sonuçta konumuz sinema ama kültürel olarak dünyaya vereceğimiz mesajın da bu olduğunu altını çizmek lazım. Bunu özellikle belirtmek istedim. Kıymetli Hazirun, tabii burada sinemamızın süreç içerisinde özel sektörümüzün diziler üzerinden göstermiş olduğu performans da çok kıymetli. İkinci olarak birinci hikayelerimiz demişti sinemamızın liderleri. İkincisi de sahada gösterdikleri performans ve kabiliyettir. Hani Türklere ait bir söz var, kervan yolda düzülür diye. Bunu belki zaman zaman yanlış anlıyoruz. Sanki plansız, programsızmışız da işi yolda planlıyormuşuz anlamı çıkıyor ama yanlış anlaşılıyor. Kervan yolda düzülürden anlatılmak istenen şu: hareket halinde strateji geliştirip Yenilikler ortaya koyabilme kabiliyeti olarak anlıyorum. Ve bunu da böyle anlatmak lazım. Çünkü yine sinemamızın liderlerinin söylediği, evet, bizi farklı kılan senaryolara olan oyuncularımızın hızlı intibakı ve sahada performanslarını hızlı gösterebilme kabiliyetleridir. Bu iki hususiyet sinemamızın geleceğine ilişkin bize umut veriyor. İnşallah hep birlikte bu işi yürütmeye hep birlikte devam edeceğiz. Tabii Türkiye'deki sinema sektörünün bu denli performansı bütün dünyadan ortak yapımlar, beraber projeler geliştirme konusunda bir taleple karşı karşıya olduğumuzda gururla ifade etmek isterim. Aynı şekilde Türk Cumhuriyetleri ile ortak yapımlar yapmak, beraber işbirliği içerisinde projeler geliştirmek bizim de özellikle çok arzu ettiğimiz bir husustur. Bugün Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak bütün dünyayla entegre olmaya çalışan bir ülke olarak en kapsamlı ilk organizasyonumuzu sizinle birlikte, Türk Cumhuriyetleri ile birlikte yapmanın haklı gururunu da burada özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü çok güzel örneklerimiz var. Cengiz Aytmatov hikayesi bunun en belirgin özel örneklerinden biridir. Bu duygu ve düşüncelerle umut ediyorum ki bu masadan yeni tanışıklıklar, yeni işbirliklerinin habercisi olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar tekrar hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Tekrar tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Men avvalo Qo'rqut ota kinofestivalining tashkilotchilariga minnatdorchilikni bildirmoqchiman. Guvohi bo'lganingizdek, 8 noyabrda boshlangan festival juda ko'tarinki ruhda davom etmoqda. Sal oldinroq 28 sentyabr, 3 oktyabr kunlari Toshkent xalqaro festivali bo'lib o'tdi. Mazkur festivalda ko'plab mamlakatlar qatori Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Ozarbayjon taniqli kinoijodkorlar hamda ham O'zbekistonda tashrif buyurishgan edi.
Құрметті әріптестер, менің есімім Ақан Сатаев, мен Қазақфильм киностудиясының басшысы боламын. Өзім режиссермін, продюсермін. Бір екі ауыз сөз, қысқаша ғана ақпарат біздің киностудия жайлы айтып кетейін. Киностудиямыз 1934 жылы құрылды. 36 жылы бірінші деректі киномыз шықты. 38 жылы бірінші көркем киномыз, Амангелді атты киномыз шықты. Мүмкін білесіздер, 41 жылы Дүниежүзілік соғыс басталған кезде Мосфильм мен Ленфильм Қазақфильмге көшіп, 80%-дай бүкіл одақтық киномыз 80%-ы біздің сол Қазақфильм киностудиясында түсірілді соғыс кезінде.
Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, баардыгыңыздарды түрк тилдүү өлкөлөрдүн, түрк дүйнөсүнүн кинорежиссерлору үчүн биргелешкен тасмаларды тартууга, биргелешип иштөөгө эң сонун мүмкүнчүлүк берген түрк тарап уюштурган иш чара Киномаркетте жолугушуп турганыма өтө кубанычтамын.
Thank you. Dear Turkic world, dear brothers and sisters, it truly feels amazing to be among you today, to be together, and to be writing our common Turkic history together. I would like to talk shortly about a project of mine and Jamila Bialinova, beautifully named Jewels of the Turkic World, especially because it epitomizes the value and mission of the Korkut Ata Festival.
Bir konunun da altını sizlerle paylaşmak istiyorum. Türk izleyicisi kendi kültürüne sahip çıkıyor. Kendi yapımcılarının, yönetmenlerinin, senaristlerinin ürettiklerini izlemek istiyor. Ülkemizde yerli film izlenme oranı yaklaşık %56 mertebesinde. Hollywood'un domine edemediği birkaç film endüstrisinden bir tanesi de Türk film endüstrisi.
Böyle güzel ve muhteşem organizasyonu 2015 yılından itibaren hayal ederdim. Bu hayalin bugün burada vücut bulması bir parlamenter olarak beni ziyadesiyle mutlu etti.
TRT'nin dizi ve film sektörünün yanında çok büyük yatırım yaptığı diğer bir alan da Türk Dünyası. Hepinizin malumu TRT Avaz kanalımız 2009 yılında kuruldu. Türk Dünyası'nın güçlü sesi, ortak sesi olmak maksadıyla. Bundan önceki Isıkgöl'de yapılan Türk Dünyası Liderler Zirvesi'nde de Türk Dünyası'nın ortak kanalı olduğu sonuç bildirgesinde yer almıştı.